Ey Tanrım, dayanabilir miyim buna ben? Yardım et, çıkar onu al aklımdan lütfen. Bomba gibi video ile karşınızdayım demeyeceğim çünkü moralim çok bozuk. Ya şimdi benim bir hesap vardı önceden. Arkadaşlarımın bana hediye ettiği araçlar vardı, paralar vardı falan vardı yani baya bir şey vardı. Resetledim ben bilgisayarı ama yani ben o hesabı kendi Gmail'ime bağlamıştım. Yani hesabı bağlamıştım ya işte Gmail'e. Şimdi buradan Gmail'e girdim abi. Yok ya. Nereye kayıyorum? Yavaştan nereye gidiyorsun? Abi hesabım gelmedi ya. Ne yaptıysam var ya 2 saat uğraştım getiremedim hesabı ya. Allah'ım yarabbim. Gitti bütün adamların bana verdiği araçlar vardı. Kendi sevdiğim Tofaş'ım falan vardı. Bak elimde kalan Tofaş bu ya. Tafım, Tofaş'ım, Mercedes'im, bin yüzlerce araç vardı. Herkes bana yapmıştı sevdiklerim. Şimdi var ya hepsi gitti ya. Var ya sinirlerim çok bozuk abi ya. Kaldık yine Doğan'a ya. O yüzden cümleye başlarken, videoya başlarken şarkıyla başlamak istedim. Bak şuna bak ya. Oğlum ne güzel basit güzel tofaşlarım falan vardı. Şimdi kalan bu kaldı ya. Aman. Adamlar o kadar yaptı, emek verdi, hediye etti, bir de mahvettik ya. Ya ne yaptım ne ettim geri gelmiyor arkadaş. Hesap geliyor. Hesabı açıyor ama hesapta hiçbir şey görünmüyor. Sıfırdan başlatıyor. Ben kaydetmiştim ama. Kaydettim, eminim kaydettiğime de ama sensör de bozuldu la. La oğlum sen de gitsene. Kaydettiğime de eminim ama milyonluk hesabım gitti. Ne yapacağım, ne edeceğim, nereden bulacağım bilmiyorum o parayı ya. Abi her aracım vardı benim ya. Vallahi Muhammed hediye etmişti. Melih hediye etmişti. Arda falan hediye etmişti. Baya bir aracım vardı. Güzel araçlarım vardı benim ya. Şimdi bize kalan Doğan Eser. Orada da bir Doğan'ım vardı ama o Doğan böyle değildi tabii. İzleyenler hatırlayacaktır şimdi. Yak abi ya. Harbiden bozul abi. Bozul. Sanki yapacak para var ya. Ne oldu lan, traktöre bağladı. Abi giriyoruz, saçma sapan bir sistem yapmışlar. Giriyoruz kabul etmiyor. Çıkıyoruz kabul etmiyor. Arkadaş nasıl bir şey var ya? Yüzlerce arabam vardı. Bak şuraya bak. Gel de sinir olma ya. 25 binimiz var. 25 milyonum vardı, şimdi 25 binim var ya. Heh, ne yapacağım? Bu Tofaş'la ne yapılır sanki? Kapat.